Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Dünyanın gözbebeği İstanbul, her alanda artan sorunlar nedeniyle şanına yakışmayacak günler yaşıyordu. İhmaller zinciri, idarecilerin acziyeti yüzünden İstanbul karanlık bir dönemden geçiyordu. Akmayan musluklar, toplanmayan çöpler, sahipsiz bir şehir ve o şehirde hava kirliliği yüzünden maskeyle nefes almak zorunda kalan insanlar. İstanbul halkı bu böyle gitmez dedi ve kararını verdi. Takvimler bin dokuz yüz doksan dördün yirmi yedi Mart'ını gösterdiğinde şehrine sahip çıkarak İstanbul sevdalısı, milletin hizmetkarı bir liderin etrafında birleşti. İşte o gün başladı küllerinden doğan bir şehrin hikayesi.
Biz kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur. Bir maratondur.
Maraton başlıyordu. Yılların ihmalini telafi etmek için sıvanan kollar, ilk olarak artık sağlık sorunlarına da yol açacak düzeye ulaşan büyük susuzluğa çare olmalıydı. Su temini için hiçbir önlem alınmadan gelinmişti doksanlı yıllara. İstanbul sadece yağmur sularının doldurduğu barajlara bağımlıydı ve hiçbir yatırım yapılmamıştı. Oysa şehir büyüyor, su ihtiyacı artıyordu. Halk mahalleye gelen tankerlerden, sokak ve cami çeşmelerinden bidonlarla su taşıyordu. Şifa dağıtması gereken hastaneler bile su kıtlığı yüzünden neredeyse çalışamaz hale gelmişti.
Önceki yönetimlerin aciz içine düşerek çözemedikleri Istranca projesinin birinci kademesini bugün bitirmiş oluyoruz. Yılda kırk milyon metreküp suyu İstanbul'umuza ulaştırmış olacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Hızla ilk adım atıldı ve Istranca Baraj Projesi'yle kısa vadede bir rahatlama sağlandı. Ardından peş peşe geldi büyük yatırımlar. on altı arıtma tesisi, doksan sekiz su deposu, yüz on terfi merkezi,